Ee, son beş altı dakikaya girdik.
Teşekkür ederim.
Ee, Metin Kenar isminde bir izleyicimiz şu şekilde soruyor. Diyor ki şeytanı, cini, şeytan ve cin niye yaratıldı? <clears throat> Şeytan taşlıyorlar Kabe'de. Orada ise, yani şeytan orada ise bize nasıl zarar veriyor? Diye bir ilginç bir soru var.
Efendim şimdi şeytan, biz cinlerden kaç kere burada bahsettik zaten. Hı. O seyircimiz isterse orada o videolarımızı seyredebilir.
Ama ağırlık şeytana vermiş burada.
Evet, o şimdi şeytan orada efendim, şeytan fiziksel bir varlık değildir ki efendim orada ise bize nasıl zarar verebilir? Tamam, bu sadece bu sembollerdir. Bütün dünyada sembollerin büyük önemi var. Siz ne diyeyim mesela diyelim bayrak. Bayrak bir işte bir bez parçası görünürde. <clears throat> Tamam, herhangi bir, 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 bir bez parçası görünürde. Ama o semboldür neyin? Yani bir ülkenin özgürlüğün, değil mi? Bir, ne kadar bez parçaları ayak altına alınıyorsa kimse bir şey demiyor ama bir, birisi ne diyeyim şey bayrağa saldırdı mı zaman hem hepimiz ona saldırıyoruz. Hı hı. Sanki bize saldırmış gibi, değil mi? Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam zamanında Hazreti İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala emir verdi. Dedi ki sen oğlunu ve eşini o Mekke tarafında, o zaman orada ölüm da, haricinde hiçbir şey yoktu. Git oraya bırak. Tamam, bunun, bunun ben ileride bazı önemli işler var, bunları yapacaklar. Uzun hikaye. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gitti, bırakmaya gitti efendim. Bırakmaya gittiğinde <clears throat> şimdi İbrahim Aleyhisselam geri dönerken farklı yerlerde onun aklına geldi. Yani baba, peygamber ama baba. Bir, bir eş aklına geldi, bunlar ne yapacaklar? Orada bir şey yok. Yiyecek yok. Biraz su vardı, biraz da birkaç hurma. Ne olacak bunlar? Tamam mı? Bu, nerelerde bu onun aklına bu düşünce geldiyse oralara biz Müslümanlar gittiği zaman, hacca gittiği zaman o taşlıyorlar. Taşlama olayı bundan. Sanki şeytan geldi. Tamam mı? Ve bize ne? Bize bu, sem bu, bu sembolik bir hareket. Ne, niye bu, bunu yapıyorlar? Bize bu neyi hatırlatıyor ki eğer siz İbrahim'in makamına, tamam, o, onun yolunda olmak istiyorsanız, onun ne diyeyim, onun makamına zaten biz nail olamayız. Allah'ın aciz kuluyuz ama eğer siz İbrahim gibi olmak istiyorsanız o zaman en ufak olayda bile aklınıza gelince şeytanı taşlayın. İbrahim nasıl bir çift şeytanı attıysa ve yoluna devam ettiyse, hedefine yalan ne diyeyim devam ettiyse, siz de eğer İbrahim gibi olmak istiyorsanız, eğer onun gibi sizin de sonunuz onun gibi olsun istiyorsanız o zaman her olayda, nerede olursa olsun, ister kolaylıkta, ister zorlukta, aklınıza ne zaman bir düşünce gelirse, hafif bile olsa, şimdi bu, bu aslında bu kötü bir düşünce değil, benim çocuğum ne olacak?
Ama böyle bir şey bile gelse siz Allah için onu bir çırpıda atın. O zaman sizin sonunuz da İbrahim gibi olur. Allah-u Teala bize bunu anlatmak istiyor. Tamam, yoksa orada fiziksel manada orada bir şeytan yok.
Sonuçta hacıdan bahsediyoruz. İkinci noktada şu olabilir mi? İçimizdeki kötülükleri, nefsani düşünceleri, işte ne bileyim bütün kötülükleri bir nevi içimizdeki şeytanı taşlıyoruz, dışarı atıyoruz, orada bırakıyoruz anlamında.
Zaten efendim bu, bu hepsi ona dahil. Çünkü şimdi eğer İbrahim Aleyhisselatü Vesselam acaba benim eşimle bu çocuğum acaba ne olacak? Bu, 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 bunu siz şeytani düşünce bize gibi bir insan diyemez. Ama İbrahim Aleyhisselam onu bile şeytani, şeytani düşünce olarak aldı, algıladı.
Evet, Rabbinin emri ortada iken.
Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu bir şeytani bir düşünceymiş gibi, gibi algıladı ve onu bile dedi ki hayır taşlayalım şeytanı. Tamam, bu sembolik bir harekettir efendim. Mesela nasıl ki kurban, kurban kesiyoruz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de açık açık diyor ki لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لَحُمُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ تَقْوَى مِنْكُمْ. Bu kurbanların ne eti ne de kan Allah'a ulaşmaz. Sizin niyetiniz, sizin takvanız ulaşır. Tamam mı? Bu, bunlar hepsi sembolik hareketlerdir.
Evet, cezakumullah, dilinize sağlık Mürebbi sahip.